Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı, hürmet ve selamlarımla kıymetli kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Çok şükür bugün de nöbetimizi tamamladık. Evimize, çoluğumuzun, çocuğumuzun yanına dönüyoruz çok şükür. Rabbim yollarımızı açık eylesin inşallah. Dualarımızı kabul eylesin inşallah. Rabbim işlerimizi, güçlerimizi rast getirsin inşallah. Rabbim hepimizin dertlerini, tasalarını dindirsin, gidersin inşallah. Rabbim dertlerimize deva, borçlarımıza eda, hastalarımıza şifalar nasip eylesin inşallah. Evet, Ordu Ünye'den, Karadeniz'in incisi Ordu Ünye'den hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar, saygılar, hürmetler sevgili kardeşlerim. Canım Türkiye'min dört bir yanına, her karış toprağına ve her karış toprağındaki beni takip eden, abone olan kıymetli kardeşlerime günaydın, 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 günaydın. Abonem olan sevgili kardeşlerim, sizler abonem değil kardeşimsiniz, cansınız, iyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Allah hepinizden razı olsun. Yine pazartesiye geldik. Güzel bir hafta olur. İnşallah güzel bir gün olur inşallah. Dualarınız, dualarımız kabul olur inşallah.
Dertlerimiz, tasalarımız diner inşallah. Son bulur inşallah sevgili kardeşlerim. Selam, selam, selam. Aleyküm selam hepinize. Günaydın. Tatlı kız günaydın. A- Amin Başiyev. Günaydın hepinize ayrı ayrı sevgili kardeşlerim. Evet, yağmurlu bir gün sevgili kardeşlerim. Allah'ın rahmeti yağıyor üzerimize inşallah. Rabbim yolda trafikte olan kardeşlerime yardım etsin inşallah. Yerler ıslak. Araç sürerken, araç kullanırken biraz daha dikkatli olalım. Hassas davranalım. Çok hız yapmayalım. Normal hızımızla seyredelim inşallah. Emniyet kemerlerimizi takmayı unutmayalım. Kardeşlerim, önümüzdeki araca çok fazla yaklaşmayalım ve onun hızını geçmeyelim. Ve kazaya zemin hazırlamayalım sevgili kardeşlerim. Hepiniz cansınız. Nasılsınız, iyi misiniz? Hepiniz tatilde misiniz inşallah? Güzel bir tatil geçiriyorsunuzdur inşallah kardeşlerim. Çalışan kardeşlerim, iş yerlerindeki kardeşlerim, Rabbim çalışan kardeşlerime kolaylıklar ihsan eylesin inşallah. Var olan sıkıntıları bir an önce çözmeyi, çözmelerini nasip eylesin inşallah. Çözmelerinizi nasip eylesin inşallah. Derdiniz tasanız yoktur inşallah. Hepiniz musmutlusunuzdur inşallah. Güzel güzel uyanmışsınızdır inşallah. Hasta değilsinizdir inşallah. İnşallah hepiniz erkenden uyanıp sabah namazınızı eda edip Eûzü Besmele ile güne başlamışsınızdır inşallah sevgili kardeşlerim. Allah'ım hepinize helal rızık nasip eylesin inşallah. Hepimize helal rızık nasip eylesin inşallah. Rabbim hepimize helal bol kazanç nasip eylesin inşallah.
Rabbim hepimize dünyevi ve uhrevi ne dileğimiz, ne duamız varsa kalbimizin en gizli köşesinde kimseye söyleyemediğimiz, hiç kimseye anlatamadığımız ne duamız, dileğimiz varsa Rabbim dergah-ı izzetinde hayra ne duamız varsa dergah-ı izzetinde kabul eylesin inşallah. Bizleri haramdan, günahtan uzaklaştırsın inşallah. Şirkten uzaklaştırsın inşallah. Allah'ım yolundan ayırmasın inşallah. Allah'ım inşallah İslamiyet sancağı altında hepinize, hepimize başarılarla dolu bir ömür nasip eylesin inşallah. Sevgili kardeşlerim. Evet sevgili kardeşlerim, köye gidiyoruz. Hastaneden, nöbetten çıktık. Bir girme daha. Hiç saygı denen bir şey kalmamış. Evet, Ordu Ünye'den, Ünye Devlet Hastanesi'nden İkizce'ye gidiyoruz sevgili kardeşlerim. Buraları bilen var mı aranızda? Gelen, geçen var mı buralardan? Köy İkizce sevgili kardeşim. Yağmurlu bir gün. Sağ tünel trafiğe kapalı, mecburen bu tüneli kullanıyoruz sevgili kardeşlerim. Arabada buhar yaptı. Çevirmem lazım. Nasıl bir buhar değil mi? Anında buhar olur mu ya?
Dışta buhar var. İşte değil ki arabanın buralar leş gibi ya. Ey, ne olmuş buralara ya? Çok kötü kokuyor bir de. Sevgili kardeşlerim, uzun günlerdir burası kötü kokuyor. Oo. Ve arabanın dışı buhar yapıyor. Zannettim içten buhar. Bu çok, çok kötü gerçekten sevgili dostlar. Hakikaten kötü kokuyor. Allah'tan ki son ana geldik. Şimdi çıkacağız inşallah. Hala gitmedi arabanın içindeki o pis koku hala gitmedi sevgili kardeşlerim. Yolumuza döndük çok şükür. Ah. İkizce'ye gidiyoruz. Muhtemelen yağacak hava. Bayağı da yağışlı gözüküyor sevgili kardeşlerim. Nasıl bir şeydir ya. Bak, bak şu şeyleri. Sanki çöp kokar ya. Muhtemelen çöp kamyonu falan geçti tünelin içinden. Resmen arabanın içinde kaldı. Ağzımda keşke maske taksaydım. Ay, Allah'ım yardımcı olsun oradan geçen insanlara. Buradan bizi duyuyorsa Evet sevgili kardeşlerim, yolculuğumuz devam ediyor. Kısa bir telefon görüşmemiz vardı. Hakkınızı helal edin. Teşekkür ediyorum beğeniler için. Cansınız hepiniz. Gidiyoruz köyümüze. Nöbetimizden çıktık çok şükür. Bir insana zerre bir faydamız olmuştur inşallah sevgili kardeşlerim. Zerre. Zerre bir hayrımız olmuştur inşallah. Zerre bir faydamız olmuştur inşallah. Biz nedeniz? Allahü Teala yapar her şeyi. O ol der ve her şey olur. Biz de nedeniz? İnşallah Allah'ımız bize bir insana zerre bir fayda sağlamamızı, sağlamamızı nasip et, etmiştir. Neden olmuşuzdur inşallah. Fayda olması için bir insana, bir insana sağlığı daha iyi, daha e, düzgün olması için zerre bir çaba göstermişizdir inşallah. Allah'ın rızası ile tabii ki güzel Allah'ımızın ol demesiyle inşallah sevgili kardeşlerim. Cansınız hepiniz. Kıymetli abonelerim. Hepiniz cansınız. Abonem değil kardeşimsiniz. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. Desteğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yurt içinden selam yolladık ve yurt dışına, Türk Cumhuriyetlerine, Azerbaycan, Özbekistan, Tacikistan, Kırgızistan, Kazakistan, hepsine, her karış toprağına ve bizleri izleyen, takip eden Türk can kardeşlerimize sevgi, selam, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum sevgili kardeşlerim. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. Peşimden de benim gibi bir İkizce'ye giden araç görüyorum. Acaba yanılıyor muyum? Wow! İkizce yolcusu kalmasın. Geçen de Samsun'a giderken diyebilirdik aslında böyle de. Bir kırmızı araba daha gidiyor İkizce'ye sevgili dostlar. İkizce'ye gitmeye devam. Merhaba, hoş geldin kardeşim yayınımıza. Yolculuk Ünye'den İkizce'ye inşallah. Allah nasip ederse, Allah yollarımızı açarsa inşallah. Ünye'den İkizce'ye gidiyoruz. Görüyorsunuz tabelada İkizce on beş, yoğunluk otuz beş. Gidiyoruz uşağım.
Amin. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın kardeşim. Allah sağ salim gitmeyi nasip eylesin tabii ki. Dualarınızla ayaktayız. Sizlerin ve hastalarımızın, hasta yakınlarımızın dualarıyla ayaktayız. Evet, yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor, yağmur. Yağmur yağıyor, yağmur. Çok güzel, çok güzel. Paylaşın Türk bayraklarını sevgili kardeşlerim. Hepiniz cansınız, iyi ki varsınız. Sefalar getirdiniz yayınımıza.